Sonra beni kesmesi mümkün değil. Bunda bir iş var. Neyse gel zaman git zaman mouse'dan cebini söküyor. Tamir ettirmeye getiriyor. Dedim ki o zaman da çat pat bir İngilizcem o kadar iyi değil. E, dedim Madam Ruth, sizin dedim buraya geliş gayeniz herhalde temizlenmek veya kumaş şey, söküp diktirmek değil. E, bakışlarınızdan dedim bir şey çıkarıyorum. Nedir dedim yani derdiniz nedir? Dedi sen dedi buranın adamı değilsin dedi. E tabi buranın adamı, ben Türk'üm dedim, Türkiye'liyim dedim. Yok o manada demedim dedi. Sen dedi bu işi yapacak adam değilsin dedi. Hayrola dedi, nereden e, bu kanıya vardınız? Yok dedi, ben dedi sezinlerim dedi. Ben altmış yıllık dedi, e, sinemacıyım dedi. Hayda. Sinemacıyım deyince ben de bir an duraladım. Peki buyurun dedim, ne istiyorsunuz? Sen bana kim olduğunu söyle dedi. Sen dedi bu işi yapan adam değilsin dedi. Dedim bak buyurun oturun dedim Madam Ruth Hanım. Oturttum. Türkiye'den götürmüş olduğum bir şeyim vardı, C V'lerim vardı, e, afişlerim, afişlerim vardı. Dedim onları göster. Ben dedim böyle, ben bir Türk aktörüyüm dedim. E, geldim buraya hasbelkader işte burada temizlemecilik yapıyoruz. Masaya vurmaya başladı. Biliyordum zaten dedi. Hissetmiştim bunu dedi. Senden film yapacağız dedi. Dedim film yapacaksınız güzel dedim. Dublaj yapılıyor mu burada dedim. Yok dedi, burada dublaj dublaj yok. E dedim benim lisanım yeterli değil burada film yapmaya. Çünkü hepsi perfect konuşuyorlar orada. Sesli çekiyorlar. Önemli değil dedi, ben seni dedi okutacağım dedi. Beni sekiz ay okula gönderdi. Kursa gönderdi vallahi. Ee, fakat kursa gidiyorum. Tamam güzel şeyler öğreniyorum. Yaşım da ileri tabii. O yaşta pek fazla kafa almıyor ama geliyoruz evde etrafımız hep Türklerle dolu. Gündüz derste öğrendiklerimizi Türkçe konuşarak unutuyoruz. Ya sekiz ay mankafa gibi gittik geldik, gittik geldik. Yani biraz öğrendik ama perfect öğrenemedik. Dedim ki Madame Ruth, özür dilerim dedim ya ben gerektiği kadar öğrenemedim dedi. Niye demek, niye öğrenemedim? Bir daha göndereyim dedi. Dedim Allah aşkına ömrümüz benim dedim e, kurs öğrenmeye gönder, şey yapmakla geçmesin, almıyor kafam dedim. Bu kadar alıyor dedim. Yok dedi, muhakkak dedi şey yapacağız. Bu şeyi çeken bir film var dedi. James Cameron. Ee, çok Amerika'nın en meşhur yönetmenlerinden biri. Onu çağırdı. O bürosunda onunla konuştuk. Adam da çok beğendi. O zamanlarda fiziğim doksan iki doksan üç yılları. Fiziğim falan yerinde. Ne abi? Eko mu yapıyor? Ee, oturduk konuştuk proje hakkında güzel bir avantür film çekeceklerdi. Dedim bir daha bir deneyeyim bakayım ya. Gene gidiyorum. Yok almıyor. Kafam almıyor ya buraya. Bir de insanın kafası çok problemli olduğu zaman, stresli olduğu zaman kafaya bir şey girmiyor çünkü. Bir de ge- geç yaşta zaten lisan öğrenilmiyor yani.
Dedi böyle bir akşam beni şeye götürdüler. Güzel e, sinema sanatçılarının olduğu bir baloya götürdüler. Şimdi sine filmlerden tanıdığımız, Amerikan filmlerden tanıdığımız bir sürü tanıdık simayı görünce ben heyecanlandım tabii. Yuvarlak bir masa, on on iki kişi oturuyoruz. Etraftaki masalar da dolu. Madame Ruth beni takdim etti. Türk aktörü dedi. Bugüne kadar dedi yüz yirmi yedi tane filmde başrol oynamış deyince inanın o insanlar hepsi kalktı ayağa. İnanın ceketlerini iliklediler. Hepsi elimi sıktı. yüz yirmi yedi tane film dedi. Nasıl olur dedi. İnsan ömrüne nasıl sığdırdınız bunu dedi. Çünkü adamlar bütün ömürleri boyunca on beş yirmi filmi zor yapıyorlar. Şimdi sohbet ediyoruz orada. Dediler Amerika'ya geliş nedeniz herhalde bu burada bir yatırım matırım dedi. Sanıyor ki benim multimilyarder. Cebimde, cebimde üç yüz dolar ya var ya yok. Başka param da yok. Bozut yani tabii dedim, bir araştırma yapıyorum dedik. Burada iyi bir yatırım yapacağım dedim. Buradan teknolojide ülkeme götüreceğim dedim. Oraya da e, bir şeyler yapmak istiyorum dedim. Çünkü şu kadar senedir sanatçıyım dedim. E, ülkenin, halkımın benden beklentileri var. Onları yerine getirmem için geldim dedim. Hay hay diyor, çok güzel, beğendim. Lan nereden o, ne yatırım, üç yüz lirayla ne yatırım yapacaksın? Herkes bir trilyon yani. Yani ben şimdi demek ki Amerika gibi bir yerde iki tane üç tane film yapsaydı şimdi zürriyetimin zürriyetinin hayatı kurtulmuştu. Biz yüz yirmi yedi film yaptık, hala ayakta durmaya mücadele veriyoruz. Çalışmasam çoluğumun çocuğumun nafakasını hala çıkaracak durumum yok. Ha, para kazanmadık mı? Yeşilçam zamanında para kazandık. Para kazandık ama yetmiş altıda bir seks furyası çıktı. seksen birde bir şarkıcı türkücü şeyi çıktı ve sinemadan uzaklaştık o yıllarda. Yaptığımız birikimlerde insan oturduğu zaman daha dayanmaz yani hazıra. E, o birikimler eridi gitti tabii. Yerine birikimin üzerine para koymazsan o birikim dağılıyor, eriyor, gidiyor. Ee, onun için işte bizim de kaderimiz Türkiye'de sanatçı olmanın kaderi de bu. Herkes sanıyor ki biz multimilyarder. Dışı seni yakar, içi beni yakar arkadaşlar. Sizlerin durumu neyse benim de durumum o yani. <laughs>
Güneşi kablar misali.
Buyur hayatım.
Türk milliyetçilerinin kısır olduğu bir sahada sanattır. Sanatında bu sizin bulunduğunuz bölüm.
İşte demin dedim ya, demin söyledim ya zaten, en eksik tarafımız o.
Hı? Evet. Ee, bunu giderebilmek için en azından teorik olarak, pratik olmasa da bir şeyler söyleyebilir misiniz? Yani ne yapılabilir?
Biz ne yapabiliriz?
Hazirun'un kafasında belki bir şeyler canlanır, ileri yönelik bir şey olabilir. Bir fikir verebilir misiniz?
Şimdi hayatım demin de söyledim. Her türlü proje hazır.
Ama para lazım dediniz.
Senaryolar da hazır.
Doğru.
Bize para lazım kardeşim. Parayı veren düdüğü çalar diye bir laf var ya.
Parayı bulursak düdüğü çok kötü çalarız ama bulamıyoruz işte. Bulamıyoruz.
Acizane bir fikrim var, özür dilerim.
Buyurun.
Sözünüzü kestim. Küçük bütçelerle çeviremez miyiz yani? Küçük bütçe.
Şimdi bizim çekeceğimiz bu tarz filmlerin küçük bütçeyle çevrilmesi mümkün değil. Soytarılık olur. E, çünkü o ruhu veremeyiz. O ruhu veremedikten sonra bu filmi çekmenin hiçbir manası yok.
Ama ben sizin Yeşilçam'daki filmlerinizi hatırlıyorum, o kılıçları.
Şimdi o zaman maalesef teknoloji yok, imkan yok. E, hiçbir şey imkan yokken o, ta, o mevcut imkanlarla yapılabilen o filmler. Şimdi o filmleri biz film olarak görmüyoruz bugünkü dönemde. Onlar artık o şartlara göre yapılmış filmler. Yapacağımız filmin international olması lazım. Türk, e, dünya standartlarına uygun olması lazım ki bütün dünyada gösterebilesin. Bu da hep parayla oluyor maalesef. Ufak bütçeyle olmuyor. Olmuyor. Bunun hesabı kitabı hepsi ortada. Zaten bütçesi kalem kalem dökülüyor. Bir bakıyorsunuz altı yedi milyon doların üzerine çıkıyor.
Yani o zaman beş milyon ülkücü bir araya gelip yüzer lira verecek ki ancak bir şey çıkartabilecek ortaya.
Bu beş milyon ülkeyi de bir araya toplayamayız bu şartlarda.
Beş milyon ülkücünün önce sanatla ilgili bir kaygısı olmalı.
Beş milyon ülkücüden beş milyon para çıkartamazsın.
Koskoca cami Allah aşkına otursak, çalışsak buluruz yani, toplarız. Ben gönüllüyüm.
Buyurun efendim, buyurun.
Tamam.
Para burada, arşiv burada.
Tamam. <laughs> Tamam. Proje geliştirelim Erhan Bey.
Erhan Bey'le biz on beş senedir geliştiriyoruz da hala bir şey, hala bir şey gelişmedi.
Belki de zamanıdır, bir el atalım biz.
Kimi?
Evet.
Kimi?
Tabii ya.
Serdar Bey.
Buyurun efendim.
Arkadaşlar bir dinleyelim lütfen.
Şimdi, şimdi paradan e, falan bahsediyoruz.
Evet.
Öncelikle sanatlı yanınızı çok takdir ettiğimi söyleyeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biraz evvel e, şöyle bir ifadede bulundunuz. Biz e, dizilerimizde tarih bilgisi de verdik. Aslında sanatçının kay- biraz en önemli kaygısı budur. Yani toplumu aydınlatmak ve estetik kaygısı kazandırmak. E, bütün sanatçının, sanatın da genel ifadesi budur diye düşünüyorum ben. Böyle bir kaygısı vardır toplumla ilgili. Şimdi e, bu kesim, yani ülkücü camianın böyle filmlere destek vermesi için önce sanatla ilgili bir e, ta o yetmiş döneminde biz şiirlerle başlamıştık bu harekete. E, şiirlerin verdiği coşkuyla çok kişi ülkücü olmuştu. E, böyle bir e, güzel yanımızı, duygu yanımızı, sanata olan meylimizi önce yükseltmemiz lazım. E, kimse alınmasın, e, Ülkü Ocakları'nın Eğitim ve Kültür Vakfı olarak anılmasına rağmen ben orada e, kültür adına e, böyle çok olağanüstü bir şeyler yapıldığını göremiyorum. Bu beni çok üzüyor. Bunun içine, bunun içine sanatı da katıyorum tabii.
Sıradan da değil.
E, müzik de dahil. E, geçenlerde bir şey yazdım. O e, genel merkezin gözetiminde olan e, sanatçılarımız, müzisyenlerimizin bir kısır döngü içinde e, çok toplum, bütün toplumlara açılmak yerine küçük birkaç şarkıyla sadece o günün parasını kazanmaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış. Halbuki toplumun ufkunu açmalı, e, bilgilendirmeli, toplum devamında bir şeyler beklemeli. Bunu ekmeliyiz ve biz ondan sonra Serdar Gökhan'a demeliyiz ki ya evet, tarihi şu kesimde şöyle bir şey varmış ve bu çocuklar bunu merak edecek, gelecekler. Ya önce öğrenecekler, sonra gelecekler. Ben herhangi bir tarihi filme giderken önce ansiklopediyi açıyorum. Ya bu adam Roma ne yapmış ki o filmle ilgili bir şey öğreneyim. Bak bana öğrenme yolunu da açıyor. Ee, biz önce bu yani milliyetçi kesim diyeyim, ülkücü olarak önce sanatla ilgili eksiklerimizi bir gözden geçirmeliyiz. E, gençlerimizi sanata meyil etmeliyiz. Sadece ocaklarda konuşulan siyaset, siyaset de güncel siyaset, bilgi üzerine dayanan bir siyaset değil, öngörülerden oluşan bir siyaset de değil. Dedikodu mahiyetinde bir siyaset. Şimdi siz burada e, sizi görmek inanılmaz beni mutlu etti. Buralarda sürekli böyle siyasetin ben de dahil vıcık vıcık insanları görmektense e, gerçekten ömrünü sanat adına bir şeyleri yapmaya adamış bir insanla karşı karşıya gelmekten ben çok mutluyum. Her cümleniz çok güzel bir mesaj bana göre.
Teşekkür ederim.
Önce sizden beklediğim şey şu. Yani bütün gençlerimizi sanat hangi konu olursa olsun bize en çok biliyorsunuz şiirle başladık, edebiyatla başladık ama bunun ötesinde bak e, Bozkurtların Dirilişi diyorsunuz filan. E, işte bununla birlikte de oralara gideriz. Bakın o zaman para nasıl gelir? Önce sanata bir e, kafa göz bir girelim. Sonra da Serdar Gökhan'ın kapısını çalalım derim. Para kolay bana göre.
Hanımefendiciğim, hanımefendiciğim, yaşım yetmiş bir.
Teşekkür ederim.
elli üç senedir bu meslekteyim. Bu kadar zamandır sizin şu söylediklerinizi aktarmaya çalıştık. Bu saatten sonra daha aktarmaya devam etmeye çalışırsak benim ömrüm yetmez.
Evet. Ne yapalım?
Bir başka Serdar Gökhan bulursunuz.
Yeter. Olsun.
Çünkü yetmez, yetmez. Artık şu ana kadar bu, daha bunun bilincine varamadılarsa bundan sonra hiç varamazlar.
Serdar Bey, bilinç gittikçe bitiyor. İşin ilginç tarafı gittikçe kötüye gidiyoruz. Yani toplum yozlaşıyor. Ülkücüler o yozlaşan toplumun önüne geçip de bazı değerleri sanat değer, sanatla birlikte pekiştireceğini biz de bittik.
İşte bunu pekiştirmek için bu tarz filmler yapıp seyircimize sunmamız lazım.
Biz de bittik yani. Evet.
Çünkü sinema inanın en etken
Çok.
Çok.
En etken bir şey, iletişim merkezi. Hiçbir zaman konuşmayla yapamayacağınızı görerek daha çok kafalarını alıyor.
Tabii.
Bugün bir sürü gençler beni yolda çeviriyor. Abi Allah razı olsun, biz diyor kayı soyundan geldiğimizi bilmiyorduk diyorlar. Yani gençlik de bilmiyor yani. Nereden geldiğimizi bilmiyoruz. E bunları gündeme getirip gözler önüne sermek için ben Napolyon'um şu an. Para, para, para. Para.
Arz talep ama.
Serdar abi, ben bir şey söyleyebilir miyim? Konuyla alakalı.
Ha yavrum.
Ee, şimdi tabii ki siz yaşça benden büyük olduğunuz için daha iyi bilirsiniz bu konuları ama ben Üsküdar Ülkü Ocakları mensubu biri olarak e, konuyla alakalı sizi aydınlatmak isterim.
Estağfurullah.
Şu anda Türkiye'nin her yerinde ülkü ocaklarında ve bizim kendi ocağımızda gençlerimizi biz bu konuyla alakalı çok fazla e, yönlendirme yapıyoruz. Mesela Türkiye genel kültüründe, genel kültürde Türkiye birincimiz var. İki ayrı dalda. Aynı zamanda çocuklarımıza dergi çıkartıyoruz, yazı yazmalarını, işte şiir yazmalarını, eğer resme meyilliyse resimle alakalı bu arkadaşları sürekli olarak yönlendiriyoruz. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı olarak gerçekten faaliyetlerini gösteriyor. Ama, virgül koyuyorum ama diyorum, sanatçılarımızın, abilerimizin, büyüklerimizin hayalini, yani televizyonda izlerken Serdar Gökhan'ı ben bugün görebileceğimi hiç hayal edemezdim. Ya da işte atıyorum e, Erhan abimle sürekli bunu konuşuruz.
Estağfurullah.
İşte Erhan abimizin kardeşi Osman abi. Onu görebil, çünkü ben onlarla büyüdüm. Sizle büyüdüm, diğerleriyle büyüdüm. Sizler de bizim gençlerimize bu işte ocak bünyesinde olması şart değil. Dışarıda da olabilir. Çocuklara meyil edelim. Belki çocuğun sanata bir eğilimi var ama bilmiyor. Bunu öğretmek lazım. Sanatı anlatmamız gerekiyor en başta. Biz bunu yapıyoruz. Ama biz camiadan, camia içerisinde büyüklerimizden de bunu bekliyoruz. Sadece çocuklarımız hani, aa evet sen güzel yazı yazıyorsun evladım, hadi sen buna devam et. Olmuyor. Bir yazarın...
Ne yapayım? Ocak ocak dolaşayım mı bütün Türkiye'de?
Yok hayır, estağfurullah abicim, bu sizden, sizden değil abicim.
Ee? He?
Yok. Genel anlamda söylüyorum. Tabii ki ocak ocak gezmeye mümkün değil. Ama sanatçılarımızdan da hani böyle bir destek görürsek tabii ki çok daha iyi olur. Çocuklar bu konuda, bu anlamda biz...
Çocuklar ben yoruldum artık. Destek vermekten, konuşmaktan, konuşmaktan yoruldum artık.
Serdar abimle zaten inşallah görüşeceğiz inşallah.
Kafalarını sokmaya uğraşmaktan yoruldum.
Ama dediğim gibi genel anlamda çocukları biz eğitim ve kültür olarak yetiştiriyoruz inşallah.
Şimdi bizim ocaklarımızdaki çocuklarımızın hepsi gariban. Ceplerine bak, cep harçlıkları yok. Şimdi parası olmayan.
Maalesef imkanlarımız yok. Sizin o zamanki imkanlarınızla şu andaki imkanlarımız aynı aslında. Sadece teknoloji farklı.
E, e, e gördün mü? Yani demek işte biz nasıl yapamadıysak onlar da yapamaz.
Maalesef sadece teknoloji farklı.
Başkan söz istiyor.
Yok.
Ha canım.
Serdar Bey, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım.
Eskiler der ki cami yıkılmış ama mihrap yerinde.
Allah razı olsun.
Sizi görünce maşallahınız var. Eski yazlık sinemalar vardı.
Evet.
O çocukluğumuzda o yazlık sinema dönemini yaşadık. Sonradan kapalı sinema dönemine geçtik. Aşağı yukarı aramızda on yaş fark var. Siz bizim ağabeyimizsiniz.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ee, o zaman size kızmakla haksızlık ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü sizin filmlerinizi seyrettiğimizde tam bu delikanlılık, gençlik dönemimizde her filminizdeki Cüneyt Arkın'ın sizin ve sizin gibi birkaç aktör arkadaşın o filmdeki rolünüze özenirdik. Saçı nasıl taranmış, saçı tarardık, bıyığı nasıl bırakmış, öyle yapardık. E tabii ki e, filmdeki şahsiyet başka. Bizim ne bıyığımız ona uyardı, ne saçımız ona uyardı. Tam o kahramana benzeyemediğimiz için size kızardık yani. Niye kendi kendimize kızmazdık. Şimdi sizi görünce o hatıralar gözümde canlandı.
Hikayelerini anlatmışlar.
Çok önemli bir alandasınız. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Benden başka oturunca kimse yok.
Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Bu yaptığınız kıymetli işi Yeşilçam dönemi olarak ben değerlendiriyorum.
Dersen mezun.
Sizden bunun e, izahını isteyeceğim. Bir algı operasyonu var ve bu algı operasyonunda eskiden beri hep sinema kullanıldı, televizyon dizileri kullanıldı, filmler kullanıldı. O dönemde Yeşilçam sineması döneminde ve ondan sonraki dönemde bu algı operasyonunu organize eden güçler kimlerdi? Hangi kesim o işi organize ediyor idi? Hamasi şeylerden, ihtimal dahili şeylerden ziyade bir fiil işin içindeki insan olarak o insanları veya o güçleri bize anlatabilir misiniz, tarif edebilir misiniz?
Hayatım anlatamam bu, bu milli istihbaratın işi. Ben, ben bu işlerin kimden geldiğini bilsem önce kafasını ben koparırım. Nereden bileceğim ben kimin tarafından yönlendirildiğini? Ama bizim zamanımızda yoktu böyle bir şey. Sağ sol biliyorsun yetmiş, yetmişlerin sonuna doğru çıkardı. Ne zaman bölmeye başladılar, ondan sonra bu iş devam etmeye başladı. Sinema şu an bile hala demin zikretmedim, solun elinde. Sanat dünyası solun elinde. Biz bizler bileğimizin gücüyle yani ayakta duruyoruz. Yoksa bizi elli kere yerler bitirirler. Mesela bir yerden Konya'da en basit bir örnek vereyim. Konya'dan e, belediyesinden bir e, teklif aldım. E, şeyin e, Karamanoğlu Mehmet Bey'in hani Türkçe konuşulacak şeyine gidip orada onu canlandıracaktım. Araya elli kişi girmiş. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bu adam demiş psikopatın teki. Sabah beşte kalkar, kafayı çeker, seti meti dağırır, hepinizi döver. Ne alaka, ben içki içmem. Psikopat değilim. Yani önümü kesmek için bir basit bir örnek veriyorum. Bütün hayatım boyunca hep önüm kesilmeye çalıştı.
Onun için bir şey yapamadık ama kendi imkanlarımız, kendi bütçemiz olmuş olsa onlara hiç pabuç bırakmayız. Kendi işimizi kendimiz yaparız, idealimizi gerçekleştiririz. Ama olmadı işte. Kendi başına kalınca olmuyor. İşi kendin yaparsan başarırsın. Başkasına kulluk yapmakla olmuyor bu iş.
O zaman biz bu kafamızdaki soru işaretlerini sizin gibi duayenden e, öğrenemediğimize göre kendi kendimize araştırıp öğreneceğiz.
E bir zahmet. Bana da söyle ama o zaman.
Paylaşın.
Aslında sen sorunun cevabını biliyorsun.
Ya bunların cevabı o açık.